Merhabalar, bu videoda Ford Otomotiv'in iki yıllık temettü getirisini hesaplayacağız. Bu videoda başlangıç yatırımını on bin lira olarak yatırdık. İkisi, yani iki sene önce on bin lira yatırsaydık ve asgari ücretin yüzde on beşi ile tekrar geri alım yapsaydık Ford Otomotiv'den birikim olarak elli bir bin lira yaklaşık birikim yapmış olacaktık ve portföyümüz bu iki yıl sonucunda altmış iki bin lira değere ulaşacaktı ve portföyümüzün getirisi yüzde yirmi iki olacaktı. Getirilere geliyoruz. Yıllık getirilere bakacak olursak gram altına yatırmış olsaydık paramızı portföyümüzün değeri seksen yedi bin lira olacaktı ve bize getirisi yüzde yetmiş bir olacaktı bu iki sene içerisinde. Ford Otomotiv'e yatırdığımız için altmış iki bin lira getirdi ve getirisi bize yirmi iki, yüzde yirmi iki oldu. Burada da portföyden bağımsız yıl yıl getirileri görmekteyiz. iki bin yirmi üç yılında yüzde kırk iki getirirken iki bin yirmi dört yılında yüzde yirmi altı, iki bin yirmi beş yılında da yüzde eksi altı getirmiş. Gram altının getirisi ise yüzde yetmiş beş, yüzde elli iki ve yüzde on iki. Gram altının bu süreç içerisinde Ford Otomotiv'e göre daha, e, iyi getiri sağladığını görüyoruz. Gram altın almak daha karlıymış. Burada temettü analizini görmekteyiz. Temettü analizine bakacak olursak iki bin yirmi üç yılında bin yüz elli dokuz lira, iki bin yirmi dört yılında iki bin yedi yüz otuz üç lira, iki bin beş yılında henüz bir temettü dağıtılmadığı için sıfır lira kazanmış olacaktık. Toplam getirimiz üç bin sekiz yüz doksan iki lira olacaktı. Ortalama aldığımız yıllık temettü bin iki yüz doksan yedi lira. Temettü verimimiz ise altı virgül yirmi bir, yüzde yirmi bir olacaktı. Lot dağılımına bakacak olursak toplam lot yetmiş lot Frotomuz olacaktı. yedi yüz yirmi sekiz lot maliyetimiz olacaktı. Güncel fiyat sekiz yüz seksen iki olacaktı. Liste görünümüne bakacak olursak temettü alımlarından gelen miktar yüzde üç iken genellikle alımlar, e, genellikle lot dağılımımız alımlardan gelecek. Liste görünümüne bakacak olursak alımlardan altmış sekiz lot, temettülerden de iki lot gelmiş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video bu kadardı.